Birilerinin bu sektörde ev satmak dışında bir şeyler konuşması gerekiyordu. Bu sorumluluğu ben alıyorum. Çünkü gayrimenkul sadece dört duvar değil. İlk kavramımız PropTech biraz kulağa zor ve havalı geliyor olabilir ama hiç korkmayın, her birimizin günlük hayatında aslında kullandığı bir kavram. Property Technology, yani gayrimenkul teknolojisi demek. Özetleyecek olursak gayrimenkulün teknolojiyle birlikte harmanlanmış ve devrimleşmiş hali. Peki biz bunu günlük hayatımızda nerede kullanıyoruz? Eskiden tapu dairelerine giderdik ve yeniden tapu çıkarmak için elimizde bir sürü dosya olurdu. Ama şu anda web tapudan tek bir tuşla hepsini çıkarabiliyoruz ya. İşte bu bir PropTech örneği. Önceden sokak sokak gezerdik ve ilanları böyle toplardık. Şu an ilan sitelerinden çok hızlı bir şekilde toplayabiliyoruz. İşte bu da bir PropTech örneği. Her yıl milyarlarca dolarlık yatırım PropTech alanına yapılıyor. Akıllı şehirler, sürdürülebilir binalar, yapay zeka ile yapılan değerlendirmeler, VR ile yapılan yer göstermeleri gibi birçok seçenek yavaş yavaş hayatımıza dahil olmaya başlıyor. Peki Türkiye bu konuda nerede, dünyada neler oluyor? Hepsini birlikte konuşacağız. Takipte kal çünkü sadece bugün değil, geleceği konuşuyoruz.